Ne hakla bana el sürüyorsunuz?
El filan sürmedim. Yüzüne sinek konmuştu, onu kovaladım.
Sizden rica ediyorum, vazgeçin şu inattan. Gidelim buradan. Götürün beni, size istediğiniz kadar para vereyim.
Parayla ilgili değilim.
İlgilisiniz. Bu iş için elli bin liraya anlaştık. Size daha fazla vereyim, gidelim buradan.
Parayla ilgilenmiyorum dedim, anlamıyor musunuz?
Teklif ettiğim elli bin lirayı neden kabul ettiniz öyleyse?
Ee, eğlenceli bir oyun olduğundan.
Benim için eğlenceli bir tarafı kalmadı.
<laughs> Ne tuhaf, benim için de eğlencenin en zevkli tarafı başlıyor. Zevkli ve heyecanlı.
Anlayamadım. Yoksa... eğer aklınızdan aşk oyunu falan geçiyorsa aldanırsınız.
Hah, hayalin de ne kadar genişmiş. Seni aşk yapmak için getirmedim buraya. Maksadım şımarık ve terbiyesiz bir zengin kızına ders vermek.
İkide bir şımarık zengin kızı demeyin bana.
Aklın başına gelip hanım hanımcık bir kız olduğun zaman demem. Bunun için de emirlerime itaat edecek ve söyleyeceklerimi harfi harfine yapacaksın.
Ya yapmazsam?
Eh, orası senin bileceğin iş. O zaman da seni cezalandıracağım. Cezanın şeklini anlatayım. Her kusurun, her kabahatin için seni bir kere öpeceğim. E, tabii bu öpücük yanağına kondurulmuş bir şefkat busesi olmayacak. Dudaklarımdan öpeceğim.
Yapamazsın bunu.
Hmm, yapar mıyım, yapamaz mıyım? De ne istersen. <laughs> Anlaştık galiba. Eh, benim karnım acıktı. Seninki de öyledir. Git mutfağa da yemek hazırla.
Yemek falan istemiyorum. Siz isterseniz girip mutfağa pişirin.
Yemek pişirmek kadının vazifesidir. Erkeğin kaderi de o yemeği yiyip mideyi bozmaktır. Sevgili karıcığım için ben bu fedakarlığa katlanıyorum. Sen yemek pişirmekten üşeniyorsun.
Soğuk şakalarınızdan bıktım. Buna bir son verin.
Hay hay, sen mutfağa, ben de çenemi tutup bir köşede otururum.
Mutfağa falan girmem ben.
Öyleyse seni cezalandırmak zorundayım.
Yapmayın! Rica ederim! Yapmayın!
Hmm, öyleyse istikamet mutfak. Marş marş!
Şaşkın ördek gibi dolaşıp durma. Dolapta konserveler var. Aç birini, koy tencereye pişir. Oo, maşallah, konserve açmak için yeni usuller keşfediyorsun.
Rica ederim, gevezeliği bırakın da şu meret nasıl açılır onu söyleyin.
Eh, buna da şükür. İlk olmasına rağmen pek fena sayılmaz. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık dedim.
Duydum.
Nezaketen teşekkür etmek yok. Aa, hiç yakıştıramadım.
Yeter artık, şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Bağır. <laughs> Nasıl olsa kimse duymaz. Üstelik sesini güzelleştirir.
Tahammül edilmez bir adamsınız siz.
Ha, üstünüze afiyet öyleyimdir. Hadi bakalım. Kalk şu bulaşıkları yıka.
Ne? Bulaşık mı? Hizmetçi değilim ben, öldürsen yıkamam.
Ceza şekillerimi biliyorsun. Eğer bulaşıkları yıkamazsan öperim seni. Günlük program beş otuz kalkış, beş kırk beş mutfağa girip kahvaltı hazırlamak. altı on beş kahvaltı, altı kırk beş sabah gezintisi, yedi on beş deniz, yedi kırk beş kahvaltı bulaşıklarının yıkanması, ev temizliği. on öğle yemeği hazırlanması, on iki öğle yemeği, on iki kırk beş bulaşık, on üç otuz öğle uykusu, on altı otuz deniz, on sekiz otuz akşam yemeği hazırlığı, on dokuz akşam yemeği, yirmi bulaşık, yirmi bir sevgili kocaya hayırlı geceler dileyip yatmak.
Etrafa çok baktın. Kaçmayı filan düşünüyorsan vazgeç. Kaçamazsın bu adam.